Merhaba, Delonghi E C altı yüz seksen beş kahve makinenizin buhar düğme ışığı hızlı hızlı yanıp sönüyorsa kireç çözme zamanı gelmiş demektir. Kireç çözmeni işlemini yapabilmek için, e, kurallar şöyle. Su kapına maksimum çizgisinden bir parmak kadar eksik olacak şekilde su koyuyorsunuz. İçerisine kireç çözme solüsyonunu yarım çay bardağı kadar doldurup içine koyuyorsunuz. Kapağını kapatıyorsunuz. Ön tarafına geniş bir kap koyup yanıp sönen ışığa düğmesine dört veya beş saniye basılı tutuyorsunuz. Buradaki ışıklar yanıp sönmeye başlıyor. Buhar kolunu sıfır konumundan bir konumuna getiriyorsunuz. Buradaki düğmeye tekrar bastığınızda kireç çözme işlemi başlıyor. Bu işlemi üç kere yapmanız gerekiyor. üç kereden kastım, içindeki su bittikten sonra buhar kolunu geri getiriyorsunuz. Buraya durulanmış su koyup bu kolu tekrar geri çeviriyorsunuz. Bu işlem üç kere yapmak zorundasınız. iki kere yaparsanız kireç çözme işlemini kabul etmiyor. Buradaki yanıp sönen ışık hala kireçliymiş gibi sinyal vermeye devam ediyor. Bu işlem üç kere yapılıyor bilginize. Yeni bir video ile görüşmek üzere. Videolarımı beğenir, yorum yaparsanız ve abone olursanız çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.